Güneşte parlıyor ama. Neredeydi şeyler abi? Daha ileride.
On tane daha var.
Radara geldik. Tedes. Hadi lan hadi lan. Öndeki Dacia'yı takip etsin. Biz de mi öyle çıkacağız?
Aynen biz de öyle çıkacağız. <laughs>
Tamam. Öndeki Dacia'yı takip ediyoruz.
Çok iyi bir özellik bu ya. Aniden fren yapsan ne oluyor ki?
İşte o zaman çarpışma önleme devreye giriyor demek ki. Vites değiştirince devre dışı kalacak mı? Kalmadı. Hani
Gaz pedalına dokunmadan çıkmıyor. Ya da frene dokunmadan.
bak bak bak.
Bakalım. Ha.
Şey otuzun altına indiği için kendisi iptal etti şeyi. Ama tabii o çarpışma önlemi yapacak mı yapmayacak mı kestiremediğimiz için.
Çarptıraydık bir.
Takip et oğlum.
otuz iki, otuz üç. Yaklaş. Çok iyi fren koyuyor ha.
Aynen.
otuzun altına düştü ama çıkmadı da.
Çıkmadı devreden.
Hızlan. Hızlanıyor.
Konuşarak yönetiyorum. <laughs>
<laughs> Hızlı hızlı. Böyle öndekini de tribe sokarsın ha. Hep beni <laughs> takip ediyor diye. Evet.
Sola.
Frenlemeyi de yapabileydik iyiydi. Güzel ya araba. Bizimkinden hızlanması biraz daha iyi. Sedandan biraz daha iyi hızlanması var. Şu anlık kalkışta. Yani tepkimesi bir iki saniye daha iyi yani.
Bir sobe yapamadım arkadaş ya.
Video.
Canlı sobe yapayım ben. Dön dediğim yerden dön de bir tanesinin yerini biliyorum.
Ben nerede? <laughs> Videolu mu?
Bu sokak mıydı? Buradan. Ha, buradan döndü. Şurada yavaşla da bir canlı sobe yapayım.
Yani yok, araba.
Lan gezmeye mi gittin? Neyse gidelim o zaman, araba yok. Yürü yürü gidelim.
Düz mü gideyim, döneyim?
Çık, çıkacak yukarıya. Sola. Burası serbest.
Yavaş bakalım lan.
Karşıya geçiyoruz şöyle. Şuraya. Buradan da sola.
Bu nedir ya? Tamam plakasına güveniyor da yolun ortasına da araba konmaz. M H P.
Ya benim makine orada bak. sekiz yüz on hastayım şuna.
Versene.
Merso. Gidip kendi arabamızı şov yapayım bari. Plakayı kapatırsın sen. Cem buradan yukarı döneceğiz.
Gönül isterdi ki kendi evimize gidelim arabayla birlikte ama ne yazık ki Kürkçü dükkanı <laughs> dönüp dolaşıp aldığımız yere bırakıyoruz arabayı. Personel. Hmm, güzel ya. Şu kontağı çekin, şunu çıkarınca şey yapar.
Burada bir tane flash disk var. Bu araba kim kullanıyor? Herkes.